Unutma Hâfız. Kul onun, kitap onun, Hâfız onun, muhafızını o seçer. Ayet onun, Sûre onun. Bir nur indirir yedi kat semadan nur dağına. Oku der Habibine. Vahiy onun, Peygamber onun. Ben okuma bilmem ki dese de Cebrail'e, o okutur Hâfız. Dil onun, lisan onun, kelam onun. Bir sevda düştü gönlüne, zannetme ki gelir geçer. Yandıkça dumanı tüter, zannetme ki aşkı köz olur geçer. Unut kendini Hâfız, vazgeç sıladan, sal mecnunu çöllere, dünya çekilsin aradan.
Unut kendini Hâfız.
Bir gün ansızın çıka gelir, zannetme ki, zannetme ki Leyla vazgeçer Mecnun'dan, Leyla vazgeçer Mecnun'dan.